Şu an hiçbir bilginiz olmadan, hiçbir yetkinliğiniz olmadan, hiçbir paranız olmadan sadece bilgisayarınızdan internete girme başarısını göstererek dolar kazanmanız mümkün. Ve bu video şöyle bir video değil. Arkadaşlar bir sır buldum. O sırrı şimdi sizinle paylaşıyorum. Parayı bulacaksınız değil. ChatGPT ile beyninizi 5-6 katına nasıl çıkartıp normal şartlarda 4-5 ayda yapacağınız şeyi nasıl birkaç günde yapacağınız üstüne konuşacağız. Dolayısıyla şu an gördüğünüz hiçbir şey sır değil. Oturup kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece ChatGPT bizim için beyin olacak. Ekstra bir beyin kazanmış olacağız. Bu arada ChatGPT'nin ne olduğunu bilmiyorsanız hemen şöyle kısa bir şey geçeyim. Önceki videolarda bahsetmiştim ama izlemediyseniz diye açıklayacağım. ChatGPT OpenAI'ın çıkarttığı bir yapay zeka uygulaması ve bu uygulama aslında teknik olarak sizinle mesajlaşıyor. Ve ChatGPT 2021 ve öncesi internetteki neredeyse her şeyle beslenmiş, kendi algoritmasını geliştirmiş ve öğrenmeye çok açık bir mesajlaşma uygulaması. Ve bu mesajlaşma uygulaması size bilgiler verebiliyor, verdiğiniz bilgilerle yeni bilgiler üretebiliyor, verdiğiniz görevleri yapabiliyor. Aslında yazıya dair her şeyi yapıyor. Aslında burada bir ipucu verdim. Yazıya dair her şeyi yapabiliyor. Ne demek? Aslında bizim az sonra para kazanmak için kullanacağımız yöntemlerde yazıya dayalı şeyler olacak. Sadece bu taraf için birazcık daha gözümüzü ve algımızı açmamız gerekiyor. Çünkü aslında en önemli noktalardan bir tanesi orası. Şimdi şunu biliyoruz. ChatGPT yazı noktasında çok güçlü. Ne demek istiyorum bu arada yazı noktasında çok güçlü? Hemen istiyorsanız ChatGPT'ye girelim ve birkaç şey yazalım. Türkçe, İngilizce hangi dil olduğu da fark etmez bu arada. ChatGPT'ye dedim ki merhaba ChatGPT, şu anda seni tanıtıyorum fakat yeterince havalı olmadı. Benim için havalı bir şekilde kendini tanıtabilir misin? Bakalım bize ne diyecek? Gayet basit bir şekilde ben şunu şunu yapıyorum diye bir cümlelik iki cümlelik bir şey söyledi. Bence yeterince havalı değil. Şu anda işler ilginçleşmeye başladı aslında. Bize dedi ki şu anda son teknoloji bir aracım, çok bilgili bir danışman olarak yardımcı olabilirim dedi. Aslında tam olarak bundan bahsediyorum. ChatGPT bir şeyler yazma noktasında gerçekten çok iyi ve bize neredeyse her konuda yardımcı olabilir. Şu an hala gücünün sınırlarını bilmiyorsunuz. Fakat birazcık daha ileri gideceğim. Mesela kitap düşünelim. Seven Habits of Highly Successful People mesela. Çok başarılı insanların 7 özelliği kitabının Türkçe özetini yazabilir misin dedim. Bakalım ne getirecek. Ve bana şu an direkt kitabın özetini çıkartıyor. Ve ChatGPT internete bağlı değil arkadaşlar. Yani tamamen kendi içerisindeki bilgiyi İngilizce kitabı aldı, Türkçe'ye çevirdi, özetini çıkartıyor. Ya da İngilizce verdiğim ismin Türkçesini buldu, Türkçesinin özetini getiriyor. Yani demek istediğim şu. Bu araçla yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bu arada önceki videolarda ben ChatGPT'yi kullanarak e-ticaret yaptım. Yani e-ticaret yol haritasını çıkarttı bana. Dolayısıyla gerçekten yapabileceklerinizin bir sınırı yok. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi şunu biliyoruz ki bu alet yazabiliyor. Yani bu arkadaşlık edemez belki, acılarımızı dindiremez, gelip yanımızda sırtımızı okşayamaz, video çekemez ama şunu biliyoruz, bu Yazıyor. Biz ChatGPT'yi yazmakla ilgili kullanarak para kazanacağız. Peki yazmakla ilgili kullanmak dediğimizde aklımıza ne geliyor? Hiçbir şey geliyorsa çok güzel bir yerdesiniz. Merak etmeyin. Hiçbir şey gelmemesi normal. Bizim için önemli olan yazıya ihtiyaç duyan insanlar. Yani yazıyla ilgili bu e-mail yazmak olabilir, özet yazmak olabilir, makale yazmak olabilir, blog yazmak olabilir, pazarlama metni yazmak olabilir. Ya elimizin altında her şey var. Ya ben şuraya bir kalem pazarlayacağım diyeyim. Hiç sıfır bilgiye sahipken diyorum ki mavi bir kalemimi satacağım, bana bir satış metni yazar mısın basitçe? Bana yumuşak ucundan işte dokunmasına, şununa bununa satın almasıyla ilgili bana bir metin çıkartıyor. Bundan bahsediyorum. Dolayısıyla dediğim gibi az önce blog post olur, satış metni olur, neye ihtiyacı varsa bu insanları bulup bu insanların istediği şeyi ChatGPT kullanarak vermek. Peki şöyle bir şey var ya, bu insanların hiç mi haberi yok? Haberi olabilir tabii ki ChatGPT'den. Fakat vakti olmayabilir. Yani sizin belki buraya ayırarak yarım saat, bir saatte yapacağınız iş için o insanların bir saati olmayabilir. Öyle ya da böyle arz ve talep dengesi. Aslında ekonomiyi, parayı etkileyen tek şey bu. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Bir yerde talep varsa talebin karşılığında arz gelir. Yani sonuç olarak demek istediğim şey şu. Bir yerde insanlar yazıya ihtiyaç duyuyor. Ve bizim bu insanlara istediği şeyi vermemiz lazım. Peki ben yazıya ihtiyaç duyan insanları nerelerde bulabilirim? Aslında bulabileceğiniz yüzlerce farklı yer var. Bu Türkiye pazarı için Armut'tan tutun Biyonluğa kadar, yurt dışında Fiverr'dan tutun Upwork'e kadar onlarca farklı platform var. Sizin girip ben yazıyla ilgili hizmet veriyorum, sizin e-mailinizi yazabilirim. Yani şimdi ChatGPT herkes tarafından bilindiği için sizin yaptığınızı herkes yapabilir. Şimdi şu da yok. Çok zeki değiliz arkadaş. Yani ChatGPT'yi gören insanların gözünde herkese bir dolar işareti çıkıyor. Ben buradan para kazanırım diyor insanlar. Zeki değiliz. Eğer herkes aynı şeyi sunarsa günün sonunda ortada o hizmete duyulan ilgiden daha fazla insan sunuyorsa günün sonunda satış yapmak imkansız hale gelecek. Peki buradaki trik ne? Olabildiğince nişe doğru ilerlemek. Yani ya ben ChatGPT ile ne olsa yaparım abidense ben B2B işi yapan ya da toptancı işi yapan insanlar için satış e-maili yazarım ya da pazarlama e-maili yazarım. Bakın bunu yapan belki de 10 tane ajanstan bir tanesi olacaksınız. 5 tane ajanstan bir tanesi olacaksınız. Bitti gitti. Dolayısıyla aslında niş gitmek bu aşamada çok işinize yarar ama daha henüz yolun başındasınız. Niş neymiş, iş neymiş? Bunlara girmeden önce bir aksiyon alıp bir bakın bakalım. O arz talep dengesini bir görün. Bir duvara bir çarp. Ama merak etmeyin ya, herkes yapar abi. Herkesin aklına gelir. Şimdi bu video izlenecek ya, buradaki 5000 10.000 kişi izledi ya, ben çok mu geride kaldım? Öyle bir şey yok. Her zaman bir niş var. Ticaret, o para akışı hep olacak. Merak etmeyin. Şimdi biz asıl konumuza gelelim. Ben nereden bulacağım bunları ya? Fiverr'dan başlayalım. Sadece Fiverr üstünden göstereceğim. Hepsinin zaten mantığı aynı. Fiverr'a giriyorum. Şimdi Fiverr bildiğiniz üzere bir freelancer platformu. Yani benim işim var ya da işte çok büyük çaplı olmayan bir işim var. Ya da işime anlık yapılacak işte logo tasarlanacak. Birini işe almam çok mantıksız. Logo yapmayı da bilmiyorum. Profesyonel olsun dediğimde buraya giriyorum. Logo yazıyorum ve logo yapacak birini buluyorum. Şimdi burada benim arayacağım şey şu. Şimdi burada kocaman bir yazma ve çeviri kısmı var. Buradaki tüm işleri bizim ChatGPT yapabiliyor. Ve burada herhangi birine rastgele Girelim. Direkt aslında writing ve translation'a da girebiliyormuşum. Mesela articles ve blog post kısmı var. Article ve blog post kısmına girdim. Mesela best selling'e girdim. Neler satıyor en çok? En çok satan hizmetlere bakacağım. Bu abimiz Almanca SEO destekli bir blog post hazırlıyor 30 euroya. Süper, hiç Almanca bilmem. Fakat bilen birini biliyorum. ChatGPT. Giriyorum buraya. Yeni bir yer açtım. Bana başarılı olmakla ilgili bir Almanca blog post hazırlamanı istiyorum dedim. Enter'a bas ve Almanca hazırla dedim metni. Bakalım bize ne diyecek? Gördüğünüz gibi aslında bana Almanca bir blog post hazırlıyor. Bu kadar. Aslında bu onu hazırlarken geleceğim noktayı söyleyeyim. Ben Almanca bilmiyorum. Ben başarılı olmakta bir blog postunu çat diye oturup hazırlayabilecek birisi de değil. Fakat ChatGPT benim ikinci beynim artık. Dolayısıyla şu an anlattıklarımı ya kısa sürede para kazanma yöntemi olarak değil de bana böyle bir şey bahşedilmiş, ben bu ikinci beyni nasıl kullanırım diye düşünerek bakarsanız aslında önünüze çok güzel bir kapı açılıyor. Ve buradaki amacım hep şu an başlayın diyorum ya, şu an başlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken girmek, talebi ölçmek. Nerede var insanlar mesela Almanca SEO yok başka yani. Bu adam muhtemelen öyle alıyordur. Alman birisi yazıyordur Almanca şey istiyorum diye SEO compatible blog post giriyordur, bunu alıyordur. Siz de şimdi bunun İtalyancasını yaparsınız, Türk'ünü yaparsınız. Farklı dillerde SEO şeyleri yapmış olursunuz ve dili bilen birisi var. Burada ve güzel de çeviriyor. Mesela diyelim bunu Türkçe'ye çevirelim mi? Bakalım ne demiş yani. Türkçe'ye çevirebilir misin dedim. Türkçe'ye çeviriyor. Yani aslında mevzu sizin şu anda gerçekten çeviri, e-mail, ondan sonra blog post bilen birisi var. Yazmayı biliyor, dilleri biliyor. Tüm dilleri, şu an tüm dilleri biliyorsun. Tebrikler. Tüm dillere hakimsiniz. Tüm dillerde satış metni yazabilecek kadar pazarlamaya hakimsiniz. Tek yapmanız gereken bunun talebini görmek. Dolayısıyla sizden yapmanızı istediğim şey girip Fiverr'a, Upwork'e, Armut'a, Bion'la hangisi olduğu umurumda değil. Bir tanesine girin. Kendinize bir alan seçin. Hesap oluşturun. ChatGPT kullanarak belki oradaki en iyi işi verin onlara. Niş seçerek gidin, genel gidin ama şu anda lütfen başlayın. Ve eğer benim bir challenge yapmamı istiyorsanız, yani gireceğim sıfır seviye, hatta zorlansın diye İtalyanca, Almanca falan böyle bir şey seçeceğim. Bir alan yazıyla ilgili mesela marketing alanı falan. Ve o alanda hem satış yapacağım, hem müşteri ileteceğim, hem de çok güzel tebrikler mesajı alacağım. Challenge bu olacak yani. Eğer gerçekten böyle bir şey görmek isterseniz bunun challenge'ını da yapabilirim. Hem size nasıl yapıldığını göstermiş olurum, hem de yapılabileceğini görmüş olursunuz. Eğer bu tarz bir şeyle ilgilenirseniz aşağıya yorumlara belirtebilir ya da bunu beğenilerinizde gösterebilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve ikinci beyninizi kullanmayı unutmayın. Sağlıcakla.